Selam, ne haber? Şimdi bugün mutfaktayız ve bununla farklı bir tarif denemeye çalışacağım ama şöyle, ben şimdi salçalı makarna yapacaktım, tamam mı? Baktım ki evde istediğim makarna şekli yok. Dedim ki acaba bundan denesem nasıl olur yani? Böyle nasıl yapacağım biliyor musun? Normal içini haşlayacağım, tamam mı? Salçalı bir sos yapacağım. Böyle kekikli, körili falan yapacağım. Sonra da ona katacağım, karıştıracağım. Bakalım olacak mı bilmiyorum yani. Bu arada bu kahkülün olması iyi oldu çünkü şuradaki sivilcelerimi falan saklıyor. Ama şuradakileri <laughs> saklayamıyorum. Neyse. Niye böyle takıyorum bu arada? Bilmiyorum. Tamam, bunları dökmüyorum şimdi. Bunu sosun içine dökeceğim. Bir şey diyeceğim. Bunu böyle haline yemek çok güzel oluyor. <laughs> İnşallah taşmaz. <laughs> Hemen kaynadı ya. Şimdi kontrol edeceğiz bakalım olmuş mu? Tamam. Evet, kokusu biraz boş bir koku ama yani bence kıvamı güzel. Tamam, bu oldu. Sosu yapmaya geçiyorum. Tamam. Şimdi bunu, ışık kötü tamam mı? Ama boş ver. Birazcık. <laughs> Tamam. Sos yapımına geçiyoruz. Heh. Çok güzel kokuyor. Tamam, şimdi bunu ama yemek gözükmüyor. Neyse, birazcık böyle anlat. Önce tavanın altını açıyoruz. Yağ. Birazcık yağ koyacağım. Niye böyle oldu ki ya? Birazcık daha 2 çatal koyduk, tamam mı yağdan? Yeni bir açı buldum. Yağ birazcık şöyle. Biraz duracak ya. Dur. Bir çatal. Dur ya, daha yağ kızışmamış. Tamam, kızardı. Şöyle bir çatal yağ, salça koyuyoruz. Bunu ezeceğiz. Şimdi en sevdiğim kısım baharat koymaca. Bu ne? Kekik, nane, tuz, pul biber, sonra karabiber. Birazcık dibine tutmuş olabilir.
Çok şeyim. Oldu. Bunu koymayı unuttum. Neyse bir şey olmaz. Kokusu güzel. Kötü değil ama biraz böyle şey hamuru aşırı böyle yani noodle hamuru zaten yumuşak olduğu için biraz garip yani tam güzel ya, güzel. Evet güzel. Zaten bu salçayı biz Sivas'tan almıştık. O yüzden zaten ayrı güzel bir tadı olmuş. Sivas kokuyor. Kekik falan zaten ayrı bir tat katmış. Güzel gayet. Birazcık da diri kalsaydı hamur daha güzel olabilirdi belki. Puanım 8.5. <coughs> Korona değil. Daha çok yemek videosu. <laughs> Şaka. Yemek yapmayı çok seviyorum. Gerçekten yemek yemeyi de çok seviyorum. Okulda mesela her teneffüs yemek yerdim ve eve gelince bir daha yerdim. Akşam bir daha yerdim. Yani karantina döneminde de hiçbir şey değişmedi. Hatta daha fazla yemek yemeye başladım. Hayatımda ilk defa Harry Potter izleyeceğim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bugün yaklaşık 3 tane falan farklı film izledim. Sabah bana adını sor. Rüzgara Dizginleyen Çocuk diye bir film bulduk. Onun yarısını izledim. Şu anda Harry Potter'a başladım. Ama güzel ya, sevdim. Şu an 10. dakikasında falanım. Serinin devamını da izlemeyi düşünüyorum. Neyse ben birazcık izleyeyim bunu. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Güle güle.